Evet Kerem, bugün kursun kaçıncı günündeyiz?
Sekizinci abi.
Bugün sekizinci günündesin. Neleri öğrendin?
Abi devre elemanlarını öğrendim. Ondan sonra ölçümleri öğrendim. Sonra devrede mesela ölçümün yani e, kısa devrenin nerede olduğunu öğrendim.
Nasıl bulacağını, kısa bir kısa devre olan bir e, yolda bu kısa devreye neden olan devre elemanını nasıl tespit edeceğini öğrendin.
Hatanın nasıl bulacağımızı öğrendim. Hı hı.
Yani buna bir entegre mi kaynaklanıyor, yoksa bir devre elemanı mı, kapasitör mü veya şaseyle ilişkisi olan herhangi bir devre elemanı mı bu kısa devreye neden oluyor? Bunu nasıl bulacağını öğrendin. Bu aslında çok üstün bir bilgi, çok güzel bir bilgi.
Evet.
Bunları öğrendik. Ölçümü öğrendik. Ölçüm kısaltmayı öğrendik. Doğru mu? Yani ölçümü nasıl rahatlatabiliriz?
Evet.
Tek elle nasıl ölçeriz? Direkt nerelerden ölçüm alırsak bizi daha çabuk bir arızaya yaklaştırır? Bölge tayini nasıl yaparız? Doğru mu?
Evet.
Bunları gördük. Bunları bitirdik. Maşallah. E, gençliğin de enerjisi kafanda yatıyor. Meraklı olduğun için de çabuk atladık. Çok şükür.
Hı hı.
Çabuk atladık buraları. Bugün de neye başladık? Tekniğe başladık. İlk defa bir bordu sıcak havayla beraber çalışmaya başladın.
Hı hı.
Direkt ben seni soketten başlatmadım. Normalde aslında ilk soket söküp taktırıyorum ben burada öğrencilere. Seni direkt board'un üzerindeki şu soketten başlattım. Şarj soketinden değil.
Hı hı.
Aslında seni ben zor yerden başlattım. Biraz ne yapacak ne edecek göreyim diye. Maşallah bu konuda seni tebrik ederim. Gerçekten güzel. Zaten ortada. iki saat üç saattir bunları söküyorsun, takıyorsun. Bu arada ben sana hep neyi örnek verdim? Karate Kid'i eskiden cilala parlatı örnek verdim değil mi?
Hı hı.
Ama bunu ne yaptık biz?
Bize
Açtık değil mi? Genişlettik. Buradaki amacı anlattık aslında nedir ne değildir diye. Aynısını burada biz cımbızla sıcak, sıcak havayla yaptın değil mi? El koordinasyonu ve beyin koordinasyonu. Yani sıcağı çekmek, cımbızı bırakmak, sıcağı vermek, cımbızı almak, cımbızı tekrar tutmak, sıcağı hafif soğutmak. Bunlar hep zamanla daha çok oturacak sende.
Eliyle beynini koordine etmeyi öğrendi.
Koordine etmeyi sağlayacak. Peki benim sana her gün özellikle üzerinde durduğum en büyük şey ne? Pratik.
pratik.
Doğru mu?
Evet.
Ne yapacaksın? Bol bol pratik.
Pratik yapacağım.
Ne dedik? Az önce de konuştuk. Bugün senin bugünlerde yapacağın pratik, eğer bunu özümsedikten sonra sen buna bir senede ara versen, yarın bir gün tekrar eline aldığında bunlar tekrar bağdaşacak. Ama bugünlerde yapmayacağın pratik sana ömür boyu kayıp olarak yansır. Demek ki ne yapman gerekiyor?
Pratik yapacağım.
Pratik yapman gerekiyor. Peki ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun? Yani işleyiş olarak, Öğrenim olarak, işte ne bileyim bir öğretmen öğrenci olarak veya ne bileyim bir abi kardeş olarak düşüncelerin nedir Kerem?
Yani
Bak biz seninle ne konuşacağını vesaire söyledik mi?
Yok abi.
Şunu, öyle bir şeyimiz var mı?
<laughs> Yok.
Yok, şu an değil mi? Gelişi güzel muhabbet ediyoruz ve bunu da videoya çekiyoruz.
Aynen öyle.
Ne istersen söyleyebilirsin. Memnuniyetsizliğin varsa bunu da söyleyebilirsin.
Yani beklediğimden daha iyiydi abi, sözünü kesiyorum da.
Estağfurullah. Söz sende şimdi.
Yani beklediğimden daha iyiydi işte, buraya gelip ne öğreneceğim falan bilmiyordum yani. Sonra aslında tahmin ettiğimden daha fazla şey öğrendim ve şu anda da öğrendiklerimi uyguluyoruz yani. Güzeldi, iyi yani, iyi gidiyoruz.
Değil mi?
Burada mesela hocanın yanında pratik yapıyorsun.
Evet.
Ee, eve gidince de muhakkak pratik yapacaksın. Burada pratik yapmanın evde pratik yapmaktan farkı ne mesela Kerem?
Yani burada mesela bir şeyi acaba yanlış mı yaptım diye düşündüğümde direkt sorabiliyorum. Evde pratik yaptığımda da işte yanlış mıdır falan buraya gelip anca tekrar bakıp öğreniyorum.
Tabii ki. Mesela sen o ilk tekniği öğrendiğin zaman eve gidince e, tekniğini öğrendiğin vakit ne olmuş oluyor? Onun üzerinde etüt yaparken, yani kasınla kas hafızasını geliştirirken ne olmuş oluyor?
Hı hı.
Hocanın kontrolü dışında yanlış bir temel hareket yaparsan o sana yanlış bir temel hareket olarak oturmuş oluyor. Hoca uyarmıyor evdeyken. O da senin aklına gelmemiş oluyor. Ama buradaki iki üç saatlik, beş saatlik çalışmaların neyse,
Ama Caner sözünü kestim ama burada iş gene en çok kime düşüyor? Tamam, işin yüzde altmışı bizde ama yüzde kırkı bu arkadaşta.
evet.
Şimdi ben burada ona temel elektroniği anlattığım zaman o gidip akşam bunların üzerine çalışmasaydı biz diğer derslere ne olacak? Yarım yamalak devam etmiş olacaktık, değil mi?
Evet.
Çünkü oturmamış olacaktı sende. E ben burada sana bir şey anlatırken bu neydi? E buradan ne olurdu dediğim zaman sen ne yapacaktın? Düşünecektin, bulamayacaktın. Burada öğrendiklerini ne yapıyorsun her akşam? Tekrar ediyorsun.
Tekrar.
Ertesi gün bana geliyorsun. Onları beynine kazınmış halde biz devam ediyoruz. Doğru mu?
Hı hı. Evet abi.
Evet Caner.
Burada tekniğini çalışıyorsun. Eğer bir yanlış bir hareketin varsa hoca sana direkt gösteriyor. Bak bu teknikle e, şu hareketi yaparken yanlış oluyor. Diyelim board'un diğer tarafına ısı veriyorsun. Onun sana zararlarını söylüyor, risklerini söylüyor. Sen burada etüdünü yaparken tam doğru teknikle kas hafızasını yerleştirmiş oluyorsun.
Evet doğru.
Burada onun ayrıcalığını yaşıyorsun mesela.
Çok güzel. Aynen öyle. Ya bu e, dediğim gibi işin en büyük kısmı Kerem sende. Burada öğrendiklerini tecrübe edeceksin. Şimdi sen burada akşam gittiğin zaman veya yarın uğraştığın zaman bir Farklı bir durumla karşılaşacaksın. Belki burada sözü geçmemiş bir durumla karşılaşacaksın. Hemen bunu ne yapacaksın?
Not alıp.
Not alacaksın. Yarın ben bu ustama bir sorayım niye böyle oldu? Veya burada bana aynısını göstereceksin ki ben sana oradaki hatayı göstereceğim. Daha henüz kalıba geçmedik.
Hı hı.
Daha kalıplamayı öğreneceğiz. Silikonlu entegre daha sökmedik. Daha bunu göreceğiz. Şu an sadece ne yapıyoruz? El pratiği ve lehimin ne olduğunu, erimeler, sıcaklık değerlerinin ne olduğu, havanın ne olduğu, havayı yan tuttuğumuz zaman neler olur, dik verdiğimiz zaman neler olur, flux nedir, hangi flux nerede kullanılır, bunlara şu an başladık aslında. Sen bunun farkına varmadan aslında biz sana bunları oturtturmuş olduk.
Evet.
Doğru mu? Aslında burada önemli olan en büyük şey senin bunları özümsemen. Yani şimdi her insan yeri gelir sök tak, devamlı entegre söker takar. Devamlı entegre söker takar ama onu her söküp taktığında ne olduğuna dikkat etmez. Yani hangi derecelerde ne derece bir çamurlaşma var lehimde. Hangi lehim ne kadar veriyor. Ve şu an senin buradaki çalıştığın board eski tip board. Ya dört ya beş board olması lazım. Bu boardlar daha serttir lehim olarak. Bu, bu zamanlarda çok fazla bu cihazlara giren insanlar yoktu. Biz seninle bununla sökeceğiz, takacağız. Sen bunları zaten alıştığın zaman diğer seriler, yani yeni altıdan sonraki seriler veya beş S'le beraber daha rahat. Ama biz ne yapıyoruz? Zorla başlıyoruz şu an.
Hı hı.
Burada önemli olan bu. Yarın zaten bunlara geçeceğiz. Allah nasip kısmet ederse. Sen ne yapacaksın? Akşam gittiğin zaman masan var. Babandan da Allah razı olsun. Bak senin üzerine devamlı plan yapıyor. Normalde Trabzon'a gideceğim diyordu. Karar değiştirmiş. Demek ki işleyişe göre bakmış. Diyor ki Kaynarca'da bir iki sene daha e, çalışalım diyor. Ondan sonra diyor gidelim diyor. E bak bunlar hep senin üzerinden olan işler. Olmaya da bilir. Olmaya da bilir. Bu mesleği yapmaya da bilirsin. Buradan ayrılırsın. Önüne bambaşka bir iş kolu çıkar. O sana daha yatkın gelir. Ama ne yapmış oldun? Burada yine bir şey öğrenmiş oldun.
Evet abi.
Anladın mı? Tecrübe olmuş oldu. Kendini denemiş oldu. Yani illa herkes gelip de buradan usta olarak çıkacak diye bir kaide yok. Anlatabildim mi? Biz zaten bunu hiç kimseye de söylemiyoruz. Sen usta olacaksın demiyoruz.
Hı hı.
on beş gün yeterli mi? on beş günde insan ne öğrenir sorusunu sana biri sorsa Facebook'tan senin buraya geldiğini biri öğrense ve kurs almayı düşünse, on beş gün sana ne kattı dese mesela, ne söyleyebilirsin?
Hı.
Ne anlatabilirsin?
Yani çok şey kattı. Yani board üzerindeki çoğu şeyi yani öğrenebiliyorum. Öğrenirim yani on beş günde.